O halimdi ama ihkaka hak etme mevzunda da muvazene insanıydı. Halim olması, yumuşak olması hakkın yerine getirilmesine mani değildi. Aynı zamanda o ihkaka hak edeceği ana kadar da arslan gibi kükremesini bilirdi ve aslında onun peygamberliğine delalet eden hususlardan bir tanesi de budur. Alabildiğine yumuşaklık yanında, alabildiğine hakperesti ve sertti. O her şeyi salıveren bir yumuşak değildi. Kesip biçen bir sert de değildi. O hakkı yerine oturtacağı ana kadar hak adına sertti. Ayşe validemizin ifadesiyle bir hak çiğnendiği an aslan gibi kükrerdi. O onu yerine oturtacağı, yani ihkakı hak edeceği ana kadar da dinmezdi. Şu halim insan, o halim insan aynı zamanda çok şefkatliydi. Fakat şefkati, dini mübin İslam'a ait hiçbir meselenin terkine sebebiyet veremiyordu. O bir taraftan çok şefkatli, çok yumuşak. Kur'an diyor, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Başka değil, seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Alemlere rahmet. Kur'an alemlere rahmettir. Kur'an Hz. Muhammed Mustafa ile temsil edilmiştir. Alemlere rahmet denince Hz. Muhammed Mustafa'yı Kur'an'dan ayırmak mümkün değildir. Çünkü Kur'an onunla temsil edilmiştir. Kur'an ona gelmiştir. Kur'an'ı bize, ruhlarımıza o duyurmuştur. Kur'an'ı ondan, onu Kur'an'dan, tebliğ edileni tebliğ edenden, tebliğ edeni tebliğ edilenden ayırmak mümkün değildir. Ve işte ona bütün beşeriyet medyundur. Hatta bütün varlık medyundur. Yine Şifa-i Şerif'te Kadı İyaz der ki, bir gün Cibril'le oturuyordu. Hel asabeke min hâzihir rahmeti şey'un. Cibril'e dedi ki Allah Resulü, bu rahmetten sana da bir şey isabet etti mi? Cibril masumdur. Cibril baştan cennetliktir. Cibril baştan Allah'a yakındır. Fakat Allah Resulü buyuruyor ki, Hel asabeke min hâzihir rahmeti şey'un. Naam ya Resulallah. Kuntu ahşel akibe fe emint. Ben de akıbetimden korkuyordum. Bir zamanlar bir şeytan da vardı. Ama baş aşağı yıkılıp gitmişti sanki. Bu yok orada. Fakat ben de akıbetimden korkuyordum.
Kur'an benim hakkımda teminatla geldi. Muta'in semme emin dedi. O çok itaatkar, muta, tam teslim, tam inkiyat içinde. La ya'sûnallâhe mâ emerehum ve yef'alûne mâ yu'merûn çerçevesiyle verilen hakikatin içinde. Ve sonra da emin. Akıbetinden korkmaya lüzum yok, emin diyor. O alemlere rahmetti. Kafir de ondan istifade etmiştir. Mümin istifade etmektedir. Ediyor. Günümüzün müminleri edecektir. Ve onu tam temsil ettikleri zaman o abu hayat kaynağının ne demek olduğunu o zaman anlayacaksınız. Ve demin bir münasebetle arz ettim. Harisun aleykum, size çok haris. Onun gözünde nesiniz bir bilseniz, bir bilseniz nesiniz? Kim bilir, eğer Allah halimize ait perişaniyetleri onun ruhuna duyuruyorsa, selatı selamları duyurduğu gibi ve selatı selamlara ve aleykümüsselam dedirttiği gibi, eğer perişan hallerimizi de ona intikal ettiriyorsa, kim bilir ne ızdırap çekiyordur. Nasıl üzgündür. Çünkü yine hadislerde görüyoruz ki, cennete girdikten sonra ümmetinden bazılarının günahlarıyla cehenneme doldurulduğunu duyunca cennette durmayacak, dışarı çıkacak, başını yere koyacak, yakarışa geçecek. Mahşerde yapacak, dünyada yaptığı gibi, o zaman yapacak mahşerde yaptığı gibi. Kim bilir ne kadar müteessir olacaktır. Ama o yüce ruhu üzmemek, tasalandırmamak için ihtimal Rabbim göstermek murat buyurduğu şeyleri gösterir. Belki şu camide sizin halinizi gösterir. Belki ileriye matuf mealinizi gösterir. Ama katiyen melalinizi göstermez. Onu üzmez. Ümit ediyorum. Harisun aleykum bir bilseniz, nesiniz onun gönlünde ve gözünde. Sizi adeta gözünden kıskanır. Haris tabirini kullanıyor Kur'an-ı Kerim. Size karşı çok hırslıdır. Amanın bunlar zayi olur diye kalbi tir tir titrer. Aman hepsi olsa, aman inansalar. Bir yerde tadil ederken فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Şu Kur'an-ı Kerim'e inanmadıklarından, şu sözler sözüne inanmadıklarından dolayı teessüften neredeyse kendini öldüreceksin. Kendini öldürecek kadar üzüntü duyuyordu. Tasa içindeydi.
Bu Allah Celle Celaluhu tadil buyuruyor. Ve bil mu'minine raufur rahim, ben o noktaya getiriyorum. Müminlere karşı o rauf ve rahimdi. Ağlayanla oturur ağlardı, inleyenle oturur inlerdi. Sadece insanlarla değil, sadece insanlarla değil, onun sözleri içinde bir kadın bir kediyi bağladı, salıvermedi ki kendi ihtiyacını görsün, yesin, karnını doyursun. Evde tuttu, o yüzden o kadın cehenneme girdi buyuruyor. Ve bir bahiye, iffetini tam koruyamayan bir kadın, işte böyle bir sıkışıklığa maruz kalmış bir köpeğe su verdiğinden dolayı da bağışlayın. Allah Celle Celaluhu ona istikamet verdi, düzeldi ve sonra da cennete girdi buyurur. O bütün mahlukata derin bir şefkat nazarıyla bakar. Onun şefkatine ondan sonra kimse ulaşamamıştır. Ondan evvel ulaşılamamıştır ki ondan sonra ulaşılsın. Humanizmada nereye gidilirse gidilsin, insanlıkta nereye gidilirse gidilsin, o iş ne seviyede temsil edilirse edilsin, en büyük temsilciler ancak onun kapı kulu olabilirler.